Arkadaşlar, sizden otuz saniye istiyorum çünkü bu videoda hayatınızı tamamen değiştirecek gerçekleri paylaşacağım. Selamlar arkadaşlar, ben Old Giyim ve bugün sizlerle gerçekten önemli bir konuyu konuşacağız. Biliyorum internette milyonlarca nasıl çekici olunur videosu var ama ben size farklı bir bakış açısı sunmak istiyorum. Çünkü çekicilik dediğimiz şey aslında bir yaşam tarzıdır. Sadece dış görünüş değil. Geçen gün bir arkadaşım bana dedi ki, Old Giyim, sen nasıl bu kadar özgüvenli oldun? Bu soru beni çok düşündürdü. Hatırlıyorum ki bir yıl önce aynada kendime bakarken hiç memnun değildim. Ama bugün buradayım ve size deneyimlerimi aktarıyorum. İlk olarak zihniyetinizi değiştirin. Çekicilik bir hedeftir ama asıl hedef kendinizi iyi hissetmek olmalı. Çünkü kendinizi iyi hissettiğinizde bu enerji doğal olarak çevrenize yayılır. İnsanlar bunu fark eder ve sizi daha çekici bulur. Vücut dilinize dikkat edin. Nasıl yürüdüğünüz, nasıl durduğunuz, nasıl konuştuğunuz her şey önemli. Dik durun, omuzlarınızı geri alın ve göz teması kurun. Bu basit değişiklikler sizi anında daha çekici gösterir. Kişisel hijyeninizi ihmal etmeyin. Düzenli duş alın, dişlerinizi fırçalayın, tırnaklarınızı kesin. Bunlar temel şeyler gibi görünebilir ama inanın bana çoğu erkek bunları bile ihmal ediyor. Şimdi gelelim cilt bakımına. Erkekler olarak biz cilt bakımını kadınlara özgü sanıyoruz ama bu büyük bir hata. İyi bir cilt sizin en büyük aksesuar. Basit bir rutin oluşturun. Sabah yüzünüzü yıkayın, nemlendirici sürün ve güneş kremi kullanın. Akşam da aynı rutini tekrarlayın. Spor yapmak kesinlikle şart ama burada kaslarımızı şişirmekten bahsetmiyorum. Düzenli egzersiz sizi hem fiziksel hem mental olarak güçlendirir. Haftada üç dört gün bile yeterli. Vücudunuz şekillenmeye başladığında özgüveniniz de artacak. Kıyafet seçimi çok kritik. Pahalı markalara ihtiyacınız yok ama temiz ve size uyan kıyafetler giyin. Temel renklere odaklanın. Lacivert, beyaz, gri, siyah. Bu renkler her zaman şık durur. Kıyafetlerinizin bedeni doğru olmalı. Ne çok dar ne çok bol. Parfüm kullanın ama abartmayın. İyi bir parfüm sizi unutulmaz kılar. Ama unutmayın, parfüm fark edilmeli, hissedilmemeli. Az ama etkili kullanın. En önemli konu, kişiliğinizi geliştirin. Çekicilik sadece görünüşle ilgili değil. İlginç bir insan olun, kitap okuyun, yeni şeyler öğrenin, hobiler edinin. İnsanlarla konuşurken sadece kendinizden bahsetmeyin, onları da dinleyin. Mizah anlayışınızı geliştirin. İnsanları güldürebilmek büyük bir yetenek. Ama burada da dozajı önemli, sürekli şaka yapmaya çalışmayın. Sosyal medya kullanımınıza dikkat edin. Sürekli selfie paylaşmak yerine aktivitelerinizi ve hobilerinizi paylaşın. İnsanlar sizi tanısın ama aşırıya kaçmayın. Arkadaşlar, unutmayın ki çekicilik bir gece olan şey değil. Sabırlı olun ve kendinizle ilgili çalışmayı sürdürün. Bu videoda anlattığım her şeyi uygulamaya başlarsanız üç ay sonra aynada gördüğünüz kişi sizi şaşırtacak. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın, birbirimizden öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.